Cümleten selamun aleyküm. <coughs> Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben bayağıdır komalık hastayım arkadaşlar. Canlı yayında da biraz belki fark etmişsinizdir ama daha kötü oldum. Bahçeye uğrayamadım. Annem kendi başına video çekemedi. Sizden yine ricamdır. Videoyu izlemeden lütfen beğenilerimizi atalım. Beğeni butonuna basalım. Abone değilsek abone olalım. Bunlar ücretsizdir. Yaklaşık üç gündür yoktuk burada. Ne güzel keşfetteydik. Sizlerle beraberdik. Ama inşallah bu atmış olduğum videoda keşfete düşer de kaldığımız yerden devam ederiz. Çünkü bu YouTube öyle bir şey ki mübarek bir iki gün video atmadım mı ondan sonra seni silip atıyor. Özelden de yazan çok oldu bana. Ee, cevap veremedim. İnanın kafamı kaldırmaya halim yoktu. Bugün biraz daha iyiyim. İnşallah hepsine cevap vereceğim. Şimdi fasulye toplayacağız bugün. O sizin meşhur, çok sevdiğiniz o Ayşe Kadın fasulyesi.
Ama yendiler, yendiler. Cümleden selamun aleyküm can dostlarım, can arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah herkes iyidir. Bak fasulye tohum oluyor. İsteyenlere vereceğim.
Göstersene.
Neyi göstersin? Aa da.
Hemen çekme onu da, zaten konuşamayız. Heh.
Konuş oğlum.
Anne zorla nefes alıyorum.
Fasulye toplayalım da tohumlar da var içlerinde arkadaşlar. Buraya bakın ha. Çoğunu al, tepelerindeki de tohum bırakıyorum bak.
Kıracağın çubuğu.
Biraz da bunlar çoğu tohum ha. Birazını abi tazelerinden yemek dedim yaparım. Ortalıkta kurudu. Fasulye de pazarda doğru da fasulye yokmuş. Çok şükür bunu da yiyoruz. Şükürler olsun. Bırakın gidelim tez yerlerinde ya.
Elhamdülillah.
Çok yaşa yavrum.
Ah.
Allah ömrünü uzun etsin. Rabbim kimseyi evlatından imtihan etmesin. Dediğim gibi ben evlatlarım için abile siper olurum. Ee, her şeyde hiç kimsenin gözünün yaşına da bakmam. Her şeyde yaparım. Her şeyi yaparım. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmam. Evlatlarım için. Çünkü ben onları ne yorgunlukla, ne hizmetlerle onu ben büyüttüm onları.
Babam elli kere aradı beni.
Niye?
Ne bileyim.
Bir şey mi oldu?
Bilmem.
Oh.
Bu da işte aile terbiyesi görmemiş kedi. Geçenki gösterdiğim siyah beyaz anneli, bu annesiz, öksüz. Hiç bir lokma ahlak yok. Ahlak sıfır. Dur dersin durmaz, git dersin gitmez. Her gün ahıra gelir, sütünü içer gider.
Samet diye ki şey Miraç diye ki Ayşe bak. Ha benim yediğim kedi. Sen oraya geldin dedim yok ki kayboldu dedim oğlum ne bileyim. Nereye kayboldu? Bakamayan doğuran benim yanımda.
Bir de ipini kopara.
He?
İpini kopara.
<laughs> İpini koparanların başı sonunda yala kalmıyor ama kimsenin. Dün, dün,
O değil ki giydiğim pantolonun paçaları bayağı uzun. Paçalarını çektim dizime kadar. Ha şimdi fasulye var ya hep yaktı çıktı beni.
dün şeye gittik. Aslında orada da video çekti de dakika unuttum sana demeyi. Onu ataydın ya. Deniz kenarında. Sen geç geldin arkadaşlarla. Bütün arkadaşlarla geç geldin arkadaşlar. Bu da geç geldi dün halam. Ayşe yengem, Sevgi. Halamın kızı hep oturduk deniz kenarında. Bugün de gidecektik aslında da. Bugün Sevgi'nin ufak kızının şiisinin oğlunun şey, arkadaşlar yani herhalde güneşten yani Ayşe de gidemiyor. Bugün akşam da çay bahçesine gidecektik. Çok şükür Allah razı olsun gezdiriyorlar beni. Çok sağ olsun Allah halamdan da sevgimden de Allah razı olsun. Aha müzik de çalar.
Bir şey olmaz.
Şey Ayşe'cim diye bir gün diye görmedim diye gel de gezdirelim seni diye. Seneye Allah nasip ederse Sema Nur. Demin aradım seni aşkım, e, telefonun kapalıydı. Seneye orada yok ha, yazlık ev ayarla bize. Öyle kararlaştırdık. Halamla yengem, sevgi, seviler.
Bunlarlar da
Yazlığa gidecek seneye ama tabii kim ele kim kala. Yaşayacak mı bakar. Gel bu yana annesi. Ne ne süt verdim sana da git ne ne verdi duruyorsun git. Öyle derdim arkadaşlar. Şey halam dün dedi ki Ayşe'cim dedi gidelim sevgi de tabii buna iki geçen sene de kararlaştılar da bir şey de gidemedi. Dedim herhalde inşallah bana ben de nasip olur.
tepelerde var anne bak kabında.
Var var oğlum dur.
Bunlar niye şu an az?
Hangileri?
Fasulyeler. To Bitti mi şimdi fasulyenin devri?
Topladım ya. Tohum bunları. Yok, çiçek açacak leşkinliğiyle.
Bir daha verecek.
Abi canım ıslat onları gene versin.
O ilk toplamadaki gibi verecek mi?
Yüzlük verecek oğlum, yanmasa verecek de yanayla. Ortalık yanay Allah. Yangında daha durmadı da.
Bunlar...
Allah'ım. Kıtlık başlayacak işte.
O ne kadar büyüktü o fasulye.
Alacağım öyle. Kıtlıklar başladı arkadaşlar. Kıtlıklar başlayacaklar. Millet şükrünü bilen yok. Azlı millet azlı. Vallahi dün denize gittim. Oturdum orada da. Bizim sevgi çocukların torunlarını gitti denizde. Çocuklar daha torunlar küçük. Oy nene. Ben bakma utandım. Ese bakmaya utandım. Hele orada bir kız vardı aynı balina. Birim deniz taşacak. Güle güle el yürü. <laughs> Ya stres atmak güzel ya.
Oy.
Çok güzel. Allah'ıma çok şükür. Anam da bir gelebilse sabahtan.
Şunları almayacağım mı?
O tohuma yesim oğlum oğlum dursun oğlum. Sen de hepsini silip süpüreceğim zaten. Anacığımı da isterim ama anam yürüyemiyor arkadaşlar, yürüyemiyor. Bir lokma gidiyor. Diyor uşağım yürüyemiyorum diyor. Arabalan her yere bu arabalan gitmesi lazım. Biraz da kilo da aldı. Ondan da mı yürüyemiyor bilmiyorum ki. Beli de ağrıyor.
Çenesi de ağrıyor.
He?
Çenesi.
Haklı. Yaşlılık oğlum. Yaşlılık anneksi yaşlılık. Öyle. Ay şimdi çareydi da.
Hmm.
Yadırdınız mı nene?
Saat başı.
Aferin. Aferin uşaklarıma. Aferin uşaklarıma. Uşaklarımla gurur duyarım.
Anne bu tarafa gel de ben çekim yapayım. Nasıl gireyim oraya?
Ha orada çektik orada topluyor. Oh yandım arkadaşlar. O kadar bir sıcak var. O kadar bir sıcak var. Hiç anlatamam. Gerçekten çok sıcak var. Hiç bahçede de durulmay, evde durulmay. Allah yakma ya Rabbim, ya Rabbim. Ya Rabbim. E, gerçekten de yakmaz. Ha bu sıcağa dayanamayız. Cehennem sıcağını yaptı. İnşallah Allah yakacak bizi.
Sevgiciğim merak ediyorsun ama Ayşem diyorsun. Dün diyorsun bana Ayşem göster göster. Çok merak ediyorsun ama aşkım. Herkes öyle senin gibi merak ediyor ama onun da hep vakti zamanı var aşkım benim. Her şeyin vakti zamanı var. Bilirsin dün söylediğim gibi görünecek, ondan da herkes de anlayacak neyin ne olduğunu. Eh. Onun için sevgicim şu an fasulyemizi de toplayalım. Akşama da gene görüşürük. Çay bahçesinde otururuz. Çayımızı gene içeriz. Sohbetimizi ederiz. Oh.
Oturacaksınız mı yine?
He? Gidecek akşama gidecek.
Yine mi? Hani hastalandıydı.
Dondurmayı. He?
Hastalanmadım mı?
Uşacığı hastalandı. Kaçına gideceğiz? Gündüz de şimdi akşama attık. Akşama attık. Giderim eve, neneyi yediririm. Sizi de yediririm. Ondan sonra
Ben yemek mi yerim beş gündür?
ye oğlum.
Göbek hep gitti bende.
Zayıfladın mı?
E, tabi zayıfladım.
Sıcaktan sıcaktan yeme.
Ne sıcağı ya.
Ne? Ne? Kemence çalamaymış.
Hı?
Ha o şeyin kemencesi var. Ali Nuşan adı nedir?
Ercan.
Ercan al kemencesi. Gıv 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 gıv. Açtı yandı, açtı bir sigara. Oh, atla bir bacak bacak.
Anne isim verme de videolarda ya yabancı madde ismi yasak.
Ha o da yasa. Onu silersin.
Silemem, uğraşamam hiç bir daha.
Silersin onu. Ondan sonra otur aşağıya.
En son gideceğiz yasak ya.
Yemeyelim. Yasak yemeyelim. Benim burada işlerim var. Yemeyelim, işlerim var burada. Ne yasak?
Aç bakayım oğlum ne kadar topladı.
Tohumla bile karışık ha. Tohum, çoğu tohum ne alırım ben? Ha, orada da var, çok tohum var.
Bak kafandaki şeyi de al işaret.
Ben işaret. Oho. Bir işaret bulacağım. Bak şimdi birisi bana verecek mi anne? Bak şimdi bak. Tazeliyle bak, eşkinliğiyle görüyor musun? Bak çiçek açarlar ha. Görüyor musun? Bunlar ıslattıkça bu verir oğlum. Anladın? Bize yesin yeter.
Biraz da biber alalım.
He, tamam. Sabah kızartırım.
Domates de alalım.
Tamam. Domatesler geziyor ki bu sene bozuk oldu, kurtlandı değil. Aa, ıslatmadım onları. Kaç gündür, dün önceki gün ıslattım onu.
Hı
Ne?
hı.
Belki yarın ıslatırım bunları. Habaralar geziyor.
Gözüme gör.
Ya sıcaktan yandık.
He?
Dedim açalım bir cam balkon. O kadar yattım, cam balkon açık bir şey olmadı ama en son çok fena patladı. Bir de buzluktan da içtim buzlu su.
Bak şey klima he, o yaptı seni. Hmm.
Ama çok da buzlu değildi yani. Yarıya buzdu. Ilıttım onu. Normal ılık su koydum ona ama yine demek çarptı beni. Yazın ortasında adam üşür mü ya? Ben üşüyorum evde artık.
Ha şimdi.
Tabii sıtma tuttu beni.
Şimdi. Ha şimdi şunu mu?
Ter ter ter. Hele ki o ilacı yediğim zaman çok fena terletiyor beni.
Bir sen gibi anam gibi ne, ne o şey aya orakaya çıktım uşağım. Orakaya çıktım. O da yendi garibim ama giyini sabahlan dedim buna ki anne. Atlet giyini. Giyme dedim ona anne giyme. Yelek giyini. Terden su oluyor. Ben çıkartıyordum. O gidiyor oraya yine bir daha giyini. Sabahlan çıkarttım üstünü. Gene yelek giyer miydi?
Hmm.
Gene yelek. Ey kurban olduğumun Allah.
Yani anlam veremiyorum ona yani. Bazen bazı noktalarda benden akıllı davranıyor. Bir insan yazın ortasında iki kat kazak, üstüne yelek nasıl giyer ya? Odasını bir açıyorum ki odası sauna. Cam açmaz, kapı açmaz. Bir de örtünüyor ya.
Sabahlan gitti balkona yemek yiyor. Gitti balkona. Biraz <laughs> balkondan aşağı baktı. Ben kahvaltı yaparım bakarım buna. Ben camları açtım ya.
Hı, kapattı onları da.
Hepsini kapattı. Dedim koyacak bize bu da boğuyor. Dedim anne Allah'ını seversen kapatma. Ben elirim da zaten ben sıcağa hiç dayanamayırım. Hiç hiç.
Kışın bakın. Kışın bütün camları açıyor. Kaç kere dedim ona ki donduk soğuktan camları açma. Kışın. Yazın da bulduğu camı kapatıyor. Yani aklı acaba niye öyle bir şey diyor onu anlamadım yani. Şuradaki domateslere bakın. Bunlar daha da bir başka. Limon domatesi mi bu?
Ben
Ha bunlar.
ee,
Bu limon, bunlar başka. Bu başka, bu başka.
Habire patlıcanlarımı görüyor musun? Zaten patlıcanlarımı Allah onları patlıcan gibi kurutsun. Ben çok konuşacağım da ne dedim size? İşlerimi bir ayarlı, ayarlayayım da. Zannetmesin herkese sus diyor. Susmayacağım da. Ha bunlara bakarım. Otur orada ağlarım. Otur orada ağlarım. Ha orada arkadaşlar komşular diyor Ayşe ağlama. Otur ağlarım.
Anladın mı? Ben geçerken kıyardım onlara bakmayı orada. Böyle yaprağı kırılmasın diye. Siz her şeyi, her şeyi göreceksiniz. Her, her şeyi göreceksiniz. Ama zaman. Zaman.
Anne biber alacağım.
E? Birkaç tane alacağım o.
Tamam, ondan sonra domates alalım da ben çok terledim.
Melemen mi yapayım sana?
He he.
Yarısında kıymayı çıkardım dolapta.
Yok.
Çıkartırım kıymadan kıymalı melemeni, biberi domates yaparım sana. Tamam. Yersin. Yemek yenmiyor arkadaşlar. Fasulye yaparım. Yemiyorlar. Yemek asla ve asla yemek yenmiyor evde.
Çok yakında sürpriz bir video ile geleceğiz karşınıza bu arada.
Hani çantayı
Linda. Linda. İyi seni çalmadılar oğlum.
He?
İyi Linda'yı çalmadılar.
İyi sandım
Oraya kadar gider onu da çalardı.
Bana bak, uşaklarıma bir şey olmadı. Sağlığımız da var ya. Çok şükür. Ben
Ya sen arsız mısın ya? Kardeşim bak, köpek senden rahatsız oluyor. Git. Nasıl bir arsız bir kedi bu ya?
benim yanıma geldi. Bir akkuran köpek nerede akkurur? Sahibinde ya da du yerde akkurur da. Bu da iyi tanıyor beni de geçip geliyor yanıma. Ya da dur sahibi bilmezmiş. Bak dolanıyor peşime. Sütü duruyor ahırda.
Tamam anne biberi alalım. Ben terden su oldum.
Sen oldun ben olmadım. Yandım çıktım.
İlaç, ilaç çok terletti beni.
Alayım birkaç tane bu dursun ha burada. Tohumunu şey yaparım. Amelike
Aha. Aha işte.
Ninem de zaten kaç günden beri morali bozuk.
He oğlum çıktın sonra.
Acığımı.
Ee. Bak. İnadına yapıyor onu bak. Tutsa parçalayacak onu.
Bizim orada kuaförde, kuaför var ya, Adile'nin yanında. Süt verdim ona, verdi bana fazla şey para. Dedim şey Kadriye ha bunu al dedim. Fazla verdim bana. Yok Ayşe abla, herkes öyle verirse niye böyle verirsin? Dedim kızım ben hakkımı alırım, ben fazlasını istemem. Eğer hakkın olsa senin. Şimdi ha para için ben ona biber vereceğim. Ben kimsenin hakkını yemem. Yemem yemem.
Yeni takipçimiz var Dilek. Buradan seni öpüyorum. Ee, sanki canım benim. Buradan sana kucak dolu sevgili. Hepinize gerçekten de. Ama sen ee, sanki benimle burada arkadaşım veya komşum veya e, akrabam gibisin. Her şeyi sanki biliyorsun. Öyle bir yazarsın ki sanki burada olan her şeyi biliyorsun. Yani gören de diyecek ki acaba habı habına bir şey mi dedi diye. Vallahi de billahi tanımam etmem onu, yorumlarda yazar. Ama ha yazdığı ne yazdıysa aynısıdır. Buradan öpüyorum herkesi, hepinizi, hep bütün takipçilerimizi, herkesi. Herkes, herkes beni nedir ne diye hep anlayacaksınız siz. Çok az kaldı. Beklemeye kalın, beklemede kalın. Yani bu arada ben de boş durmayırım.
Haydi şeye, domatesli.
Ee.
Şimdi şuradan birkaç tane domates alalım. Şunları da gelmişken göstereyim.
Ha bunlar dün babana dedim ya bunlar indir aşağı. Şey kaldır yukarı, ha buraya baksana.
Ha bu da ne yapıyor burada?
Sıcaktan vallahi kaçar herkes tarlada. Bir ben kaçamayırım ben bu tarlada. Hepsi bana bakay.
Kokusu herhalde gelmiştir. Benim burnum şu an koku almıyor ama.
Ha bu fasulye çok güzel ha. Abi kimdir arayırım bunu? Alo. Bu da kimdir?
Yanlışlıkla kimi aradın kim bilir.
Ben kimseye aramadım abi, da bir numara arandı.
Öyle abim aradı.
Yok, bu da başka. Bu numara kim?
Kimse kim anne?
Tut abi o zaman.
Tutamam.
Koy ne onun içine. Şimdi domates mi alayım birkaç tane? He?
Evet.
<laughs>
Hastayım dedim sana, işaret edelim sana. Kollarım koptu, koptu, öleceğim ya. Kusura bakmayın. Vallahi komalık hastayım. Ha şimdi telefonu zorla tutuyorum ya. İşaret ediyorum ona ki kollarım koptu artık. Topla şu domatesi de bitirelim.
Senin kalmasın kolun kolun. Senin kolun koptu, benim belim kopar.
Anne o zaman bırak bana, ben kendim toplayayım.
Koklayırık da. Bakın ha buraya ne güzel. Kokusuna kokalayım mı? Alay, alay mısın? Kokalay mısın?
Dur oradan sana bir resim çekeceğim.
Domates güzeli.
Bozma. Aynı oradan tamam. Devam et. Ben sana orada yapacağım kapak resmini.
<laughs> Ya ne yapıştı?
Bitti mi?
Ya o kadar yapıştı kabak resmi.
Ama onu videodan sonra yapmam lazım.
Ha bu çekeyim de şimdi.
He.
Ha şimdi çekilsin.
Öyle ya.
Ulan tam şey doğa doğa. Zaten biz doğal da. <laughs> Öyle şimdi buna nasıl koyacağım oraya?
Ver bana. Hepsini verme.
Ama alamazsın hepsini.
Dur.
Allah verdi verdi. Kurban oldum. Bir, bir yandan yıkılır, bir yandan Allah verir. Kurban olduğumun Allah al oğlum. Sabır en güzel bir şeydir. Sabreden derviş muradına ermiş. Hatta buna atar çocuğun.
Niye?
Of bir yeni veriyor.
Ağzıma atarım onu anne.
<laughs> Yer misin onu?
Niye atacağım bunu? Yere atacağım, ağzıma atarım. Yani ha bunu niye atayım? Ha burasını kes, kalanını ye. Bunu bulamayan da var. Tamam anne, o salataya getir.
Aman birkaç tane daha. Ben buradayım.
Dediniz ki fasulye şey, domatesler döndü şeyi, kırpılmış çöp adamı. Bakın ha, yine yapraklandılar. Kırpılmış tavuk gibiydiler ama yine şenlendiler.
Onlar daha çok şenlenecekler de. Bir ıslatayım onları, ıslatmayayım onları fazla ki e, şu domates töksünler diye. Bakın ne kadar töktüler bakın. Bakın abi buraya. Ha buna göster. Bak. Bakın ha tepeleri. Bakın oraya. Aha. Şunlara bak. Bakın hep töküyorlar. Töksünler diye ben yap, şey yapmayırım. Suyu da pek sevmez domates.
Bak annesi çığın adının.
Ben çiğnemedim, sen çiğnedin.
Hep ben yapayım. Şimdi videoyu kapatalım mı? Evimize gidelim.
Hapşurayım ondan sonra.
Hapşı bakalım ya.
Oy.
Çok da yaşa.
Kusura bakmayın. Şu an zorla, vallahi zorla duruyor.
Hadi şimdi kapatalım arkadaşlar. Beğenimizi oğluşuma yapalım. Aboneyi de yapalım mı? Yapalım.
İnşallah düşmemişizdir o keşfette.
Keşfete yine çıkarız. Allah büyüktür.
Oy Allah.
Allah büyüktür. Var ise ekmeğimiz yiyeceğin oğlum yersin. Yok ise rızkı, rızık Allah herkesten verir. Rabbim kalbin temiz olsun. Güzel, doğru konuş, doğru yap. Her şeyi doğru yap. Hepsi gelir olur. Kapat değil, kapat, kapat, kapat. İncirler dolu ya. Kapatalım arkadaşlar.
Allah'ım senin incirlerini esirgesin. Koptum da <laughs> ya.
<laughs> Bol yorum yapalım arkadaşlar.
Canlı yayında da böyle yapayım ya.
Severim onlar, ne yapayım?
Ya millet sanacak ki uşak zorla video çekiyor. Halim yok yok, halsizim ya.
E severim ben bunları, ne yapayım?
O zaman al bir tripod.
Bunlar benim sırdaşım.
Anne bak, hasta bir insan yatağından kalkmaz.
Hı.
Ben geldim sana video çekmeye.
He.
Tamam. Bırak şimdi incir kara yemişi.
Tamam hadi. Tamam hadi kapatalım arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım ya.
Hadi bol bol yorumlar yapalım. Bunlar bile biz arada böyle dadaşıyoruz ama bunlar tatlı dadaş, dadaşmalar. Ee,
Dadaş kızı şeye de selam olsun Arif ablaya.
ha, öpüyorum herkesi. Allah'a emanet olun. Bütün yorumcularımıza, takipçilerimize çok teşekkür ederim. Beğenileri unutmayalım. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Kusura da bakmayın. Vallahi doğal halimizle buradayız. Her şeyi diyorum yani. Koptu kollarım. Halsizlik çok kötü bir şey. E, tabii ki de annemin yaptığı şu an toplaması daha zahmetli ama yani inanın hiç halim yok. Komalık hastayım yani o derece. Kusura bakmayın. İnşallah güçlü bir vaziyette karşınıza çıkarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Mutlu kalın.